İsa'dan önce elektrik mi vardı? Duyduğunuzu şu an emin olun, 2000 yıl önce Mezopotamya'da piller keşfedildi. Evet, yanlış duymadınız. 1936'da Bağdat yakınlarında bulunan gizemli kil çömlekler, bilim dünyasını altüst etti. Çömleğin içinde bakır silindir, demir çubuk ve asit. Klasik pil yapısı. Bilim insanları kopyasını yaptılar, içine sirke doldurdular ve şok oldular. Tam 2 volt elektrik üretiyordu. Peki ama neden? Eski insanlar telefon mu şarj ediyordu? Tabii ki hayır. Uzmanlar diyor ki, altın kaplamalı mücevher üretmek için kullanıyorlardı. Elektroliz yöntemiyle bakırı altına dönüştürüyorlardı. Bazıları ise tapınaklarda kutsal dokunuş hissi yaratmak için kullandıklarını iddia ediyor. Dokunan kişiye hafif şok veriyormuş, tanrısal bir his. 2003'te Irak Ulusal Müzesi yağmalanınca bu gizemli piller kayboldu. Bunu kaç kişi biliyordur acaba? Yorumlarda söyle. Antik insanların elektrikle haşır neşir olduğunu biliyor muydun? Bu sır bin yıllardır saklıydı.